Bu insan değil. Bu insan değil. Bu insan değil.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu İnsan Değil kanalından herkese merhabalar.
Selamünaleyküm.
Hocam şimdiki bölgemiz biliyorsun ilkini gittik. Kanayan Ağaç'ta ifriti gördük. Arkadaşlar tekrar ifritin olduğu yere gideceğiz. Kanayan Ağaç'a gideceğiz. İfrit biliyorsunuz Kanayan Ağaç'tan müzdarip bizim peşimize takıldı, bize gözüküyor. Bununla ilgili hocam ne diyeceksin?
Valla Murat, bu kadar çok kanayan ağaç serisi çekildi ki. Şimdi yine gideceğiz, gideceğiz ama olacak olaylar hemen hemen az çok yani belli, değil mi? Ama bizim şu an tek amacımız,
Biz Kanayan Ağaç'taki olaycak olaylarda değiliz hocam. İfriti çıkarmanın.
tamam işte bizim yapacağımız tek olay oraya gittiğimiz zaman iyice bir ağacı hırpalayıp kızdırıp daha doğrusu ifriti görüntülemek.
Aynen hocam.
Yani ifriti görüntülemek, nereden çıkacağı, ne gibi yerden olacağı, nereye saklanacağı. Yani onun takipçisi olacağız, çekimcisi olacağız. Allah yardımcımız olsun, bakalım ne olacak.
Arkadaşlar Kanayan Ağaç bölgesine gideceğiz. Yine ifriti ya zaten çıkacaktır büyük ihtimal. Artık Kanayan Ağaç bölgesine değil hocam. O bölgeye yakın bölgelere gittiğimiz zaman da bu karşımıza çıkacaktır.
Abi, yok.
Bu belli oldu zaten. Yani bize rahatsızlık verecektir.
Yani sadece evet kanayan ağaç bölgesi. Ben şimdi korkum ne biliyor musun Murat? Sadece orman bölgesi değil.
Eve musallat olur.
Çalışma hayatımıza, evimize, yani bunlara musallat olursa işimiz çok çok zor olacak.
Tabii.
O yüzden bazen artık diyorum ki yani kanayan ağacı sonlandırak mı, bitirek mi artık? Yani ben bitirmek derdindeyim. Eğer ifritle de bu iş birleştiyse yani işimiz daha da 2 katı çarpı 3 kat olacak.
Şimdi şöyle bir şey var hocam. Kanayan Ağaç bölgesinden değil sadece. Yani Kanayan Ağacın biz bölgesine çıktık gittik. İfrit çıktı. Şimdi ilk ifritin çıktığı zamanı hatırlar mısın? Ben arkadaşlara şöyle bir şey söyleyeyim. Avcılar bizi çağırmıştı.
Evet.
Hatta domuzlarımız kayboldu demişti.
Tabii. Seyredenler biliyor onu.
Biz zaten gittik, o yere gittik. Orada ifritle karşılaştık. Ama avcılar bize dememişti ki biz ifriti gördük diye.
Yok. Onlar köpek halinde sürende kaybolduklarını, tünelden geçip.
Böyle bir şey dememişti. Tabii köpeklerinin de kaybolduklarını anladın mı? Böyle bir şey anlattılar bize.
Tabii o tünelin sonunda bir uçurum gibi bir şey vardı.
Uçurum var.
Küçük, oradan da düşmüş olabilirler. Domuzları kovalamış olabilirler ama biz gittik incelediğimizde ifritle karşılaştık. Biz ifriti buna bağlamıştık hocam. Hani köpekler kayboldu.
Evet. Ama meğerse öyle değilmiş.
Ama değil. Bu ifritin tamamen bizde kanayan ağaçta bağlantısı var.
Balansı.
Arkadaşlar bölgeye gidiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Size bol bol video vermeye çalışacağız. Instagram adresimiz bu insan değil resmi. Bu insan değil resmi. Instagram adresimize İstanbul genelinde, İstanbul çevresinde yaşadığınız böyle paranormal bir olay varsa gelelim görelim. Hatta videolu bize Instagram adresimizden verirseniz hiç olmazsa boş çekim yapmamış oluruz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yeni bölgeler gelene kadar eski bölgeleri kurcalamaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar beğeni ve like'la destekleyin bizi ki biraz motivasyonumuz artsın.
Aynen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çekim bölgesinde. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu İnsan Değil kanalından herkese merhabalar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Şu an Murat Kanayan Ağaç bölgesinden uzakta İfrit'in çıktığı bölgeye doğru yürüyoruz.
Arkadaşlar Kanayan Ağaç bölgesine doğru gideceğiz.
Aa Murat.
Gördüm hocam, onu da çekeceğim.
Motocrossçular var burada.
Kanayan Ağaç bölgesine doğru gideceğiz.
Bir ona doğru gidelim.
İfrit'in çıktığı bölgeyi kayıt altına alacağız. Yalnız size güzel bir estantane çekmek istiyoruz.
Bu arkadaşlarla karşılaştık. Bu tepeyi motorlarla çıkmaya çalışıyorlar.
Evet.
Gezmiş işte motocrossçı arkadaşlar. Ne yapıyorlar?
Hava soğuk.
Tepeye mi çıkmaya çalışıyorlar?
Hocam hava çok soğuk. Çamur var, çok çamur var. Arkadaşlar görüyorsunuz çok çamurlu.
Evet. Evet. Evet, motocrossçı arkadaşlar yine gelmiş.
Arkadaşlar motocross yapıyor arkadaşlar. Vallahi güzel bir spor.
Güzel. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Çekim yapabilir miyiz öyle?
Çekim yapabilir miyim?
Tabii ki çekin de bizim pilimiz bitti zaten.
Daha vuramayacağım ama.
Nefes nefese kaldık ha.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Bu tepeye mi çıkmaya çalışıyorsun?
İşte buraları şuraları böyle.
Çıkıyoruz da biraz yağmurdan dolayı zorlu ya.
Biraz ıslanmış değil mi?
Toprak var ya. Çok acayip kayıyor.
Yapraklar çok kayıyor. Hop hop yavaş.
Aman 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 aman. Aman.
Kapatmıyor.
Oradan
Kapatmıyor ya.
Kaygan.
toprağa değdi galiba.
Çok kayıyor abi.
Bu tepenin yaprakları ıslanmış.
Hiç tutmuyor abi.
İyisin.
Benim şu. Tamam burada bırakalım bunu tamam. Şu kolları bir oynat bakayım.
Yok bir şey olmaz, burada kaysan olacak.
Bunu motoru alırız ya.
Hızlı geldin sen, ön frene çok bastın.
Bak bıçağın da çıkıyor görüyor musun? Allah Ya düşsen bir yerimize bak.
Burası da yan olduğu için kaydı.
Sana diyorum tak bakayım diye. Bu yine yamuldu ya. Sikeceğim bunu valla.
Tam abiye yapraklar çok kayıyor.
Kayıyor dedik sen biz.
Ha, telefon kimin? Kimin bu?
Bizim değil hocam.
Benim. Oo, benim telefon da yok. Yemin et.
Abiler dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Çaldırın çaldırın.
Çaldırın telefonu.
Oo, benim cep açık kalmış oğlum.
Bir ararsa.
Götü başı dağıttık ha.
Bir arar mı?
Aman abi <laughs> sen.
Ah ah ah.
Ha buldu buldu.
Aha şu mu?
Yaşıyor be.
500 liranı alırım.
<laughs>
Neredeyken düştü acaba? Şimdi fırlayınca mı düştü?
Başka bir şey var mı? Bak bakayım.
Arkadaşlar bu spor nasıl, tavsiye ediyor musunuz?
Güzel abi ya, zevkli bir şey. Biraz riski var. O kadar.
Riski var. Zaten göründüğü gibi bayağı bir riski var.
Ama artık görüntü alamayacağız hocam.
Abi çok kötü şey.
<laughs>
Gıcık gıcık öyle kayıyor. Şurada ayakta duramıyorsun. Bir dene istersen abi yukarıda yürümeyi.
Yok be.
Yürümeye bırak, motorla çıkamıyoruz. Nasıl yürüyeceğiz oraya? Peki bunlar kaç cc normalde motorlar?
Abi bunlar 250 cc ama iki zamanlı diye geçiyor. Biraz daha kuvvetli. Çalışma mantığı biraz daha farklı. Yani normal yol motorlarında 500-600 cc'ye denk geliyor.
Peki bir grup veya derneğe üye misiniz?
İşte bizim kendi arkadaşlarımız var abi. Buralarda bir sürü grup var.
Ha, geçi görüyoruz onları da burada.
Geziyorlar onlar da.
Peki bu sporu yapacaklara tavsiyeniz nedir?
Yapsınlar abi. <laughs> Tavsiye.
Cenabet binmemeleri abi.
Hı?
Cenabet binmeyecek.
<laughs> Abdestli namazlı.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Ya zevkli bir şey abi. Abi riskini göze alacaksın. Bu kadar basit. Ben 5-6 ay önce omzumu kırdım.
Durmuyor.
Aynı böyle işte inişte takla attım.
Ama bu sevdadan vazgeçmiyor.
Tam şuradan kırıldı. Şuradan şöyle kırıldı. Aynı bunun gibi düştüm. Ben omzumun üstüne düştüm ama.
Ama bu sevdadan vazgeçmiyor.
Ya işte ne yapalım abi başka.
Oğlum kolay gelsin hocam. Çok sağ
Sağ olun.
Kolay gelsin size.
ol.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanayan Ağaç bölgesine geldik. Hocam Kanayan Ağaç yine burada. Kanayan Ağaç bölgesine geldik. Şimdi bizim yapmamız gereken şey hocam ifrit çıktığı yol.
Şu bölgede çıktı. Tam şu tepeye yakın bölgeden çıktı. Biz kaçış noktamız buradaydı. Oradan da akarsu vardı.
Aynen hocam.
Ne yaptık? Ağacı yine köklerine vurduk.
Aynen hocam.
Köklerine vurduktan sonra kan geldi yine tekrar. Her zamanki gibi adı üstünde.
Aynen hocam.
Ondan sonra ifrit ağaca doğru tekrar yaklaştı. Tekrar bu olduğu yere geldi. Yani biz bunu daha önceden söylemiştik, anladık. İfritle kanayan ağacın bağlantısı çok açık bir şekilde olduğunu anlamış olduk.
Aynen. Şimdi şuna da hemfikir olduk hocam. Oradaki ifritin de bizim karşımıza çıkan ifritin de kanayan ağaçtan sebep düşmanlığı olduğunu.
Şimdi aynı bölgede olduğumuz için demek ki aynı bölgede bizi takip altına almış oldu.
Aynen. Aynen.
Bizim peşimize takıldı.
Aynen.
Açıkçası kafayı bize takmış oldu yani bu. Şimdi geldik buraya. Tekrar buna bir kurcalama yapacağız. Tekrar zarar vereceğiz köklerine.
Arkadaşlar amacımız burada ifriti.
Amacımız evet. Görüntülemek, tekrar buralarda.
Yani artık buradan mı hocam? Buradan mı?
Oradan mı çıkıyor? Buradan mı çıkıyor?
Buradan mı çıkıyor? Artık bilemeyeceğiz. İfriti çıkartmak arkadaşlar. İfriti çıkartmamız için de kanayan ağaca muhakkak bir zarar ve ziyan vermemiz lazım. Hocam biraz tehlikeli olacak bizim için.
Ya her zaman tehlikeli. Bütün çekimlerimiz tehlikeli. Bu yeni değil ki. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Bakalım yoklamaya devam edelim.
Benim sağ parmağımı kullanıyorum, ağrıyor, soluma ver. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Murat, önceki çukur buradaydı. Bak ateşin olduğu yer şurası.
Aynen hocam.
Kazık buralarda bir şey bulamadık. Alevin olduğu yer burası. Bak alevin çıktığı yer.
Aynen hocam.
Bu ağacın köküyle beraber. Köke vurdum. Ondan sonra bak darbe vurdum, izler burada. Eski izler, baltanın izleri burada. Buraları zaten karıştırmıştık.
Aynen hocam.
Ve var hala bak çek burada.
Hocam hala zaten darbenin izleri kanlı.
Hala kanlı duruyor yani bu. Ama buradan fışkırtılan olan kan ortada yok. Temizlemiş kendini.
Şimdi bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Kanayan ağacın hemen bu gördüğünüz yerlerde iki tane mahzen.
Evet. Var.
Mahzen var.
Bak çukuru zaten çek. Bak. Ağacın tepe yüksekliğini çek şuradan. Şuradan çek. Al.
Bak arkadaşlar, bak ağaç
Evet. Şu çepe ağaç aşağı doğru bak. Çukur iniyor.
burası bitki örtüsünden gözükmüyor ama
Bitki örtüsünden görünmüyor fazla. Bu alan olduğu gibi çukur çökme yapmış zamanla.
çökme yapmış. Bak hocam şöyledir.
Bunun altında iki tane mahzen olduğu söyleniyor zaten.
Aynen hocam.
Tabi bu mahzene biz inemedik bir türlü. O başka.
Hocam o mahzene inmek yani
Çok iş, çok büyük iş. Şimdi Murat ne yapacağım? Tekrar bunun köküne bir zarar...
hocam şimdi buradaki zararı bilmiyorum ama ifritin olduğu, ifritin çıkarmamız lazım ki ifriti. Hocam şurada bir karartı gördüm ama o değil galiba ya.
Şura. Ne? Ne tarafı? Yok canım, her şey her karartı o zannet.
Yok hocam o değil.
Bak şurada su var, su gideri var. Su yolu var.
Zaten pis hocam.
Görüyor musun su yolunu?
Aynen.
Direkt ağaçta bak, tam bak geliş yönünün tam dibine ağaç. Gölün kenarında. Tam yaşayış yeri.
Ve burada da bitiyor.
Burada da bitiyor. Bak bu su tuzağı da olabilir, bilmiyorum.
Su tuzağı da olabilir.
Bak şuradan devam ediyor.
Mahzen.
Ve burada su kayboluyor. Bak aşağıdan burası su kuru, buralar kupkuru.
Aynen.
Biraz balçık. Mahzene doğru iniyor herhalde büyük ihtimalle bu su.
Aynen hocam.
Şimdi biz ne yapacağız? Tekrardan bakalım, görüntü alıp alabileceğimizi bilmiyorum. Tekrardan bir zarar verip
Aynen hocam. Başlayalım hocam.
hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Köke vuruyorum Murat yine tekrar.
Yok hocam bir şey yok.
Vuruyorum. Bir daha. İyice vuruyorum köke.
Hocam bir şey yok. Yani gelen benim bu tarafımda ağacı gördüğüm tarafta bir şey yok. Arkadaşlar. Yok. Yok hocam.
İlginç. Çok ilginç. Bir de buradan vurayım. Bismillah. Elim ağrıyor.
Bayağı zarar vermem.
Elim ağrıyor. Bu tarafa alıyorum.
Aynen hocam.
Var mı oralarda bir şey?
Hocam o motocrossçular sesleri geliyor hocam uzaklardan.
Sesleri geliyor. Uzaklarda.
Ağacı çeker misin Murat? Bak tepeye kadar sarmışın, nereye kadar bak çıktığını görüyor musun? Daha tepeye kadar sarmış.
Aynen. Hocam bayağı bir zarar vermen lazım.
Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Daha mı kuvvetli vurayım?
Aynen.
Ama bak önceki vurduklarım şekilde hemen kan atardı.
Yok akmadı hocam.
Dikkat et, bu sefer hiç kanatmadı.
Aynen.
Bilmiyorum. Şimdi bak şuradan vursam, dibe vursam dibden de bir fayda etmiyor. Şimdi ben bir daha şu tepelere bir vurayım diyorum. Bu tepe.
Hocam, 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 hocam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hocam, hocam, hocam.
Ne oldu Murat?
Hocam gitti.
Nereye gitti?
Hocam keser gitti.
Nereye gitti?
Hocam keser gitti. Hocam keser gitti.
Nereye gitti? Elimden gitti, fırladı.
Buraya gitti hocam.
Nereye gitti?
Buralarda bir yerde. Hocam keser gitti.
Allahu Ekber ya.
Hocam keser gitti.
Nasıl gitti abi? Bak şuraya nişanladım. Yukarıya vurmaya niyetlendim. Yukarıya vurmaya niyetlendim. Yok. Allahu Ekber. Arayalım şunu ya. Keselim gitti ya. Of. Kolum bayağı uyuştu ama Murat.
Hocam koruma dairesi çizelim mi?
Çizelim. Şuraya gelen bir koruma dairesi çizelim.
Hocam burada her şey başlıyor şu an.
Oh. Çekici bak Murat. Çekici o da gitti galiba.
Hocam koruma dairesi çekiçle çiziyordun, sen bir şey bul hocam.
Çekiç de bir şey bulmam lazım. Gel şuraya. Gel şuraya. Gel. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huve la ilahe illa ta'khudhuhu sinetun ve la nawm lehu ma fis semawati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznihi ya'lemu ma bayne aydihim ve ma khalfahum ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi. Murat burada dur. Koruma dairesi içinde dur.
Aynen hocam.
Oh.
Ha hocam.
Abi ağaç şimdi bize daha başka bir numarasını gösterdi. Dikkat et, köklerine vurduk vurduk vurduk. Hiçbir tepki vurmadı. Hiçbir tepki vermedi. Ne zaman yukarı niyetlendim, yukarıya bak dedim ya ben sana.
Evet hocam.
Yukarıya çekici kaldırdım, o anda elimde çekiç gitti ama çekiç nereye gitti şimdi? Nereden bulacağım?
Hocam çekici bulamayacağız. Ama
Abi şimdi bak bu kanayan ağaçta ne gibi sürpriz, hemen hemen olaylar hep belli zaten. Kanatması, anladın mı? Kanatması, ateş vermesi, yaklaştırmıyorlar, korkutuyorlar yani.
ya izin vermiyorlar hocam. Yani şimdi cinlerin bir şekil,
Bu biz buraya şimdi 50 defa da gelsek.
şimdi daha kötüsü ne olabilir hocam? Daha kötüsü gece olabilir burada.
Abi şimdi bak gece gelmedik. Dikkat edersen gündüz geliyoruz çekimlere.
Gece gelmiyorum hocam. Ben aklımı kaybettim orada.
Geceliğin bu etkiler yok. Geceliğin bile ben bir ara düşünüyordum. Hani Murat seninle bir gece de çekelim buraya ama gece buraya gelebilmemiz için ya üstadlardan birini buraya getirmemiz lazım.
Tabii.
Tamam mı? Ve hatta donanımlı bir şekilde, kalabalık bir şekilde gelmemiz lazım.
Yok hocam.
Gündüz bu hareketleri yapıyorlarsa, tamam mı?
Aynen hocam.
Geceyi ben hiç düşünemiyorum bak. Açıkçası içimizden kaç kişiye zarar verebileceğini bile kestiremiyorum.
Aynen.
Şimdi biz burayı denedik. Çekici de kaybettik. Bakalım hayır olsun sonu. Ne yapacağız?
Hocam bir kanayan ağaca da koruma dairesi herhalde biraz zaman geçirdik arkadaşlar. Şimdi zaman geçirmek için kapatmak zorunda kalıyoruz.
Peki.
Kapatmayalım diyoruz.
Kapatmayalım, bu şekilde devam edelim diyoruz konuşmalarımız. Çünkü çoğu bölümleri kısaltıyoruz. Niye biliyor musunuz? Bazen çekimler 1,5-2 saat sürüyor. Bazen boş çekimler oluyor. Kısaltıyoruz. Mesela koruma dairesinin içinde olduğumuz zaman bu sohbetler etmek zorundayız. Kesmeden size vermeye çalışıyoruz. Şimdi ne yapalım Murat? Elimde çekiç yok. Sen kendimi çıplak gibi hissediyorum.
Şimdi hocam biz çekici zarar vermek zorundayız.
Hah.
Zarar vermek zorundayız. Bakalım hocam.
Neyine zarar vereceğim? Elimde bir şey yok ki Murat. Köküne.
Hocam şeyle köküne ayakla vur hocam.
Ayağımla vurayım.
Hocam ağaca vur. Toprağa değil de.
Ya Allah. Allah.
Hocam.
Allah.
Hocam. Hocam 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 hocam.
Ne oluyor? Taş. Taş. Of.
Hocam.
Nerede?
Hocam. Hocam koruma dairesine gidelim.
Euzu bi kelimetin temmeti min şerri ma halak.
Koruma dairesine gidelim.
Yürü, yürü. Taşlar geliyor yavaş yavaş.
Hocam.
Başladı.
Oh, oh.
Baş, baş, yavaş Murat.
Ah.
Yavaş. Dur. Gel, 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 gel. Daireye gel. Daireye gel. Of.
Hocam. Hocam. Hocam gidemiyorum hocam.
Oh. Gel, gel, gel.
Hocam ot.
Koşsana. Gel. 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 Abi gördün. Tekme de olsa, çekiçle de olsa
Hocam otlar sarıldı ayağıma.
yapıştı mı?
Yapıştı otlar. Otlar beni içeri çekiyor sanki hocam.
Taşlamalar yine bak. Etrafa bak.
Hocam.
Bak sesler geliyor. Ama bak koruma dairesinde olduğum için bize gelmiyor şu an. Dikkat ediyor musun? Koruma dairesinden bize gelmiyor.
Aynen hocam.
Bak etrafa. Bak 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 bak. Oh.
Hocam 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 geliyor koruma dairesine.
Çıkma çıkma. Koruma dairesinden çıkma. Bak bak taşlara bak. Bak.
Hocam biz.
Bak taşlara bak.
Aynen.
Görüyor musun? Çıkma. Koruma dairesinden çıkma. Çıkma. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Murat biraz dinlenelim burada.
Hocam burada geçirelim. Bir iki dakika, 3 dakika, 5 dakika.
Bak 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 bak. Bak büyük ağacın oraya bak.
Aynen hocam.
Bak.
Hocam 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 hocam.
Wow.
Hocam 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 hocam.
Çıkma. Koruma dairesinden çıkma.
Yok yok hocam.
Bak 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 bak. Bak. Her yerden, her yerden, her yerden geliyor taş. Her yerden taş. Bak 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 bak. Görüntüle. Burada rahat ol. Koruma çemberin içinde rahat ol. Çok şükür dokunamıyorlar. Çok şükür dokunamıyorlar. Burada çıkma. Belirli bir süre çıkma. Oh! Bak.
Hocam hocam her yerden geliyor.
Her yerden geliyor. Dur çıkma şimdi.
Murat, şimdi ben dua okuyayım. Dua okuduktan sonra bir koruma alanı yapıyorum. Arkamdan gel. Tamam mı? İfrit'in geldiği bölgeye doğru ufak ufak yürüyelim.
Hocam.
Tamam mı? Sakinleşti mi?
Hocam biraz daha derin bekle. Acele etme hocam.
Çok acayip bir sessizlik hakim. Değil mi? Sesleri duyuyor musun?
Aynen.
Ha?
Aynen hocam. Arkadaşlar sakinleşmesini bekliyoruz şu anda. Hocam biz bu kanayan ağacı, manayan ağacı ifrite de artık bulaştırdık yani.
Yani geçmiş olsun, onu da arkamıza taktık. Bununla birleştiyse tehlike çok büyük demektir. Demek ki orman alanından gezdiğimiz zaman bizi boşuna takip etmiyormuş şimdiye kadar.
Aynen. Hocam ne yapalım?
Abi şimdi dur, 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 dur. Koruma alanından çıktın. Gel buraya gel.
Hocam o zaman şuradan hocam yapalım alalım.
Gel ben şuraya bir dur. Ben okuyarak gideceğim. Okuyarak gideceğim.
Hocam okuyarak.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul
Hocam ifritin çıktığı yola doğru.
kayyum la ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Burada. Men
Hocam buradan.
illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhituna bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a.
Hocam zarar vermedi.
Vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Aynen hocam.
Gel, takip et. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cenne min beyne eydihim sedden ve min halfihim sedden feğşeynahum fehum la yubsirun. Bu Yasin suresinde geçer Murat.
Aynen hocam.
Bu koruma görünmemeli.
Arkadaşlar ifritin.
Ve cenne min beyne eydihim sedden ve min halfihim sedden feğşeynahum fehum la yubsirun.
Dur hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak Murat, tam şu bölgeden çıktı bize. Bu şekilde çıkarken devam ettik yolumuza, ondan sonra kaçmaya başladı. Allah!
Oo hocam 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 hocam.
Allah! Ben sallallahu aleyhi ve sellem. Ne oldu yine? Bu ne? Bu ne? Gel buraya, gel buraya, gel göster. Gel göster. Gel göster. Gel göster. Nereden geldi bu? Nereden geldi? Nereden geldi? Nereden geldi burada? Nereden geldi bu?
Hocam yok yok yok.
Murat. Kas, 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 kas. Abi açıyorum bak. Etrafını da açıyorum bak.
Yok hocam yok.
Bak. Allah Allah. Allah Allah.
Kan mı abi yine bu kan?
Kan hocam.
Bak orada vermediği kanı burada vermeye başladı.
Aynen.
Bak ben de şaşırdım oradan o kadar darbeye karşılık niye kan vermedi? Dikkat et, göründüğü yana doğru yürümeye başlayınca haberini etmeye başladı.
Hocam doğru verdi.
Kendini etki göstermeye başladı. Murat ne yapalım, yürüyelim mi, devam edelim?
Hocam devam et.
Üstüm başım leş gibi oldu Murat.
Tamam hocam devam et.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Murat, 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 Murat.
Oo hocam hocam hocam. Hocam görüyorum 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 hocam görüyorum.
Yürüyüş yolundaki ağaçları görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Görüyor musun?
Görüyorum hocam.
Oh.
Hocam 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 hocam.
Abi bu ne?
Hocam yok ya çok kötü.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gel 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 buraya göster. Gel. Buradan geldi, buradan geldi, buradan geldi. Buradan geldi. Yok abi yok. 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 Ne var buralarda? Ne var? Yok abi yok yok yok.
Arkadaşlar.
Yok. Hiçbir şey yok burada.
Arkadaşlar. Kendileri baksınlar.
Abi. Yine kan. Yine kan, kanı yürüyüş yolundaki yoluna. Üzerine gidiyoruz. Geldiği bölgedeki ağaçlardan vermeye başladı.
Aynen hocam.
Demek ki bu kanayan ağaç arkasında soru işaretleri kalmaya başladı.
Hocam arkadaşlar. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz hocam. Biraz daha ilerleyelim mi?
Of.
Hocam her taraf.
Abi baksana ya, kanın geldiği bölgeye bakar mısın? Arkasında bir şey yok bak. Şuraya bak. Allahu Ekber. Şimdi ilerleyeceğim ama.
Hocam bence ilerlemeyelim.
Niye? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben diyorum ki bölgeden yukarıya doğru yürüsek.
Yuvasına gidersin hocam.
Yuvası orası mı ağaç mı?
Yuvası bilmiyoruz hocam.
Nereden çıkacağını bilmiyoruz çünkü. Devamlı geçen bölümde ağaca geldik. Ağaçla bir bağlantısı varsa ağaca doğru gidecektir.
Aynen hocam olabilir o da.
Ben diyorum ki ya bu tarafa doğru ya geldiği yöne doğru yürümeye devam edelim diyorum ben. Ne yapalım? Bir karar ver Murat.
Hocam, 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 hocam.
Ne oldu yine? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Hocam, hocam yine. Hocam,
Ya Resul ve canna min beyne ve min kalbina fe farşenahum fe yusrun.
hocam, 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 hocam.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Hocam geldi yine, çıktı yine.
La ilahe illa çekicim de yok. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Hocam, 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 hocam.
Lan sana Allahu Ekber.
Hocam, hocam, hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya. Gel, gel, gel lan peşimizdesin. Lan yürüsene. Yerinde niye sayıyorsun? Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Hocam, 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 hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayakkabılar, ayakkabılar gitti. Ah! Oo, diken, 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 diken. Mahvetti beni. Mahvetti beni. Mahvetti beni. Oo. Yürüyemiyor Murat. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Göster. Kayboldu.
Hocam, hocam bekle gitti.
Kayboldu.
Kayboldu hocam.
Kayboldu.
Kayboldu, kayboldu.
Kayboldu. Kayboldu. Ayakkabılarımı getir Murat. Ayaklarıma iğneler battı.
Hocam bilmiyorum.
Murat, Murat, Murat. Ayakkabılarım nerede? Nerede bu? Göster etrafı.
Kayboldu hocam.
Ayakkabılarım nerede?
Kayboldu hocam.
Ayakkabılarım yok.
Hocam buldum hocam.
Murat burada yürüyemiyorum. Yalnız bırakma beni. Görebiliyor musun? Görebiliyor musun?
Yok hocam. Kayboldu hocam.
Murat gel buralarda. Buralarda. Köpekler mi anlıyor? Ne oluyor? Ben anlamadım. Of. Ah.
Hocam yok, mahvolduk hocam.
Ayağıma hep iğneler battı. Yok abi elimde de bir şey yok. Bir silahım da yok. O adam bak. Nereden? Şuradan çıktı. Bu sefer şuradan çıktı. Ağacın olduğu bölgeden çıktı.
Aynen hocam.
Kayboldu.
Hocam gel hocam. Tehlikeli oldu.
Murat. Ya şimdi bak biz çekim olsun diye geliyoruz ya buraya. Olaylar belli.
Hocam. Hocam.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Hocam hocam hocam.
Allahu Ekber! La ilahe illallah subhaneke.
Hocam hocam. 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 Hocam.
Ey ifrit! Ey ifrit! Seninle uğraşmıyoruz, sen de bizle uğraşma. Ey ifrit!
Hocam gel hocam gel. Koruma dairesine gel hocam.
Abi ağacın arkasına geçiyor. Ağacın arkasına gel, koruma dairesine.
Hocam hocam.
Koruma dairesine gel. Korkma, korkma. Gel, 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 gel. Gel, alabildin mi? Al bak ağaca bak.
Alabildim hocam.
Ağacı çek. Ağacı çek. Kayboldu orada. Kayboldu.
Hocam.
Kayboldu. Ben şimdi ağacın arkasına geçeceğim. Ağacın arkasına geçeceğim. Nerede bu?
Yok hocam. Hocam bence çok tehlikeli, gitmeyelim.
Ağacın arkasına geçeceğim ben. Bak etrafa bak. Buralardan çıkabilir mi?
Hocam bilmiyorum.
Buralardan çıkabilir mi?
Ama ağacın arkasında kaybolmuşsa hocam.
Abi gel. Ağacın arkasına gel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavaş.
Hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas. Malikin nas. İlahin nas. Min şerri vesvasil nas. Yok abi. Kayboldu. Kayboldu. Gördün. Görünüyor abi bize. Resmen takip ediyor, görünüyor.
Arkadaşlar etrafımızı çevirdi.
Abi buraya. Buraya girdi. Buraya.
Biz eğer buraya akşam gelirsek.
Buraya girdi. Bak sen de buranın nöbetçisi abi bu. Bu buranın nöbetçisi belli oldu yani. Bölge içinde geziniyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Murat? Bu mahzen dışında, bu ağaçlar dışında başka mahzenler de var burada.
Var.
Var, başka mahzenler var, başka gömüler de var buralarda.
Var.
Ama sadece ben anladım ki bu ifritin buranın koruması olduğuna %1 milyon eminim artık.
Aynen hocam.
Burada kayboldu. Göründü yine. Fazla uğraşmak istemiyorum Murat.
Tamam.
Yapacak bir şey de yok zaten burada şu an.
Yok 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 hocam.
Alabildin mi görüntüleri tam?
Aldım hocam.
He?
Aldım hocam. Biraz aldım yani, elimden geleni yaptım.
Of.
Murat.
Arkadaşlar hocam biz bölgeden yine çıkalım.
Şimdi bölgeden yavaş yavaş çıkalım. Şimdi ne olacak ne olmayacak bilmiyorum. Fazla akşama da kalmak istemiyorum. Hep aynı tekrarlar, hep aynı tekrarlar yapıyoruz burada.
Hocam burayı biraz şey yapmayalım artık.
Buraya artık biraz ara verelim. Çünkü niye?
Çünkü başka bölgede de bizim karşımıza çıkabilir.
Buraya geldiğimiz zaman gelecek karşımıza muhakkak çıkacak. Çıkmayacak değil. Buraya güçlü bir ekiple, bak güçlü bir ekiple, güçlü donanımla bir şekilde gelip farklı bir muameleler yapalım.
Aynen öyle.
İcabında buraya ben kazmayı da düşünüyorum.
Aynen öyle.
Kazmayı da düşünüyorum. Aşağıda girmeyi de düşünüyorum. Bakalım ne gibi sonuçlar yapılacak. Bunun dışında sadece biz korkutmak başının dışında başka bir şey yapmaz.
Tamam.
Gece de böyle yalın ayağın gelinmez buraya.
Tamam hocam.
Hadi ufaktan ufaktan.
Arkadaşlar bölgeden kaçıyoruz. Yani çıkıyoruz, kaçıyoruz. Kendinize kaçıyoruz.
Kaçıyoruz ya, kaçıyoruz açık. Durulmaz yani buralarda.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.